Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Gittim sabah sabah bir dünya <laughs> para harcadım geldim. Şimdi neler aldım size göstereceğim. Annem çok sever çilek aldım. Annem çok sever 2 kiraz aldım. Napolyon buldum. Ben çok sever turşu. Şaka yapıyorum size. Çok güzel. Çok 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 güzel tarif vereceğim. Turşu ve şey. Sonra bunlar şokta kasa arkasına bayağı indirimdeydi. Alayım dedim. Evde yok yani, bitiyordu ikisi de. Yumurta ve pirinç. Sonra yumurta aldım. Yazın yumurtayı pek tüketmediğimiz için böyle 10'lu 5, 15'li falan alıyoruz. Sonra dereotu aldım. Bir dakika. Bugün çok güzel şeyler yapacağız. Evde pişirme kağıdı yoktu, aldım. Kilitli poşet aldım. Süt aldım. Haşlan tavuk göğsü aldım. Annem çok sever 3. Dün akşam bütün hepsini ben yedim diye kavga çıkmıştı. <laughs> Başka burada yok. Ha. Annem büyük bardakta su içmeyi çok sever. Anne sana kocaman bardak aldım. Allah.
Aşağıdan yok.
Ha?
Ay.
<gasps> Ne yaptın? Ay gitti. Köftelik bulgur aldım. Ne çok şey almışım ya. Yoğurt aldım. Bunların hepsini bir de ben tek başıma taşıdım. Ve hardal aldım. Misafirim var. Çok güzel bir tarif ve karşınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, bu tarifi YouTube'da görmüştüm. Normal kısırdan bulgur köftesi, bulgur köftesi, mercimek köftesi, pardon, mercimek köftesinden yorulmuştuk. Böyle patatesli bir köfte yapacağım. İlk olarak 2 orta boy patatesi haşlamaya bıraktım. Ardından yarım su bardağı köftelik bulguru 1 su bardağı sıcak suyla ıslatıyorum. Haşlanan patateslerimi süzdüm. Patateslerimi kısırlık bulgurum suyunu çekince üzerine koyup hepsini böyle ezeceğim güzelce. Patates köftem için arkadaşlar sos tavama bir tane soğanı koydum. Şimdi bunu kızartacağım. Ocağım birazcık battı, lütfen kusura bakmayın, hızlı davranmaya çalışıyorum. Şöyle kavrulan soğanlarıma şu kenardaki tatlı biber, yanındaki de domates salçasını ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Şimdi kavrulan soğanın üzerine pul biber ve kimyonumu attım burada. Bu şekilde birazcık daha kavuracağım. Burada da patatesimi bulgurumla beraber güzelce ezdim.
Tuzunu attım. Dereotu atacağım. Maydanoz ve yeşil soğan da çok yakışır ama maalesef ki evimizde yokmuş. Var diye de dönerken almadım. Nar ekşisi koyacağım biraz. Nar ekşisini her şeye çok yakıştırıyorum. Umarım buna da yakışır. Tarifte böyle bir şey yoktu. <laughs> İçimden geldi. Ve son olarak kavurduğum soğanlar çok büyük olduğu için <laughs> neyse olsun. Şimdi bu bütün arkadaşları karıştıracağız. Tuzunu da attım. Karıştırdığım harcı bir yarım limon da üzerine sıktım. Şöyle silikon kaplarım var. Onları koyup dolapta dinlendireceğim. Umarım çıkar da rezil olmam. Şimdi bütün böyle kalıplara yatırdım. Kalanını da saklama kabına koydum. Bunlar dolapta birazcık dinlenecek arkadaşlar. Hardallı tavuk salatam için 2 tane böyle tavuk göğsünü haşlamaya bırakıyoruz. Ben 3 tane kullandım çünkü erkek kardeşim için de aynı zamanda tavuklu pilav yapacağım buradan. Haşladığımız tavukları bir güzel böyle elimizde ince ince diteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar didiklediğimiz tavuk göğsünün üzerine ben bir küçük demet böyle dereotu, turşu ve mısır. Bu mısırın hepsini kullanmayacağım. Konservede gözüme az gözüktü ama buraya koyunca tabii eller yine yaralı. Fazla geldi. Burada yoğurdum var. Yarı yarıya süzmeyle karıştırsanız çok daha iyi olur. Burada da hardalım var. Şöyle göstereyim. Sevenler için çok güzel bir lezzet. Sevmeyenler için de bence denemesi gereken bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Tuzunu da yoğurduma karıştırdım. Harcımı şöyle bir güzel karıştıracağım. Çok böyle yoğun koymayın hardalını çünkü bence herkes sevmediği için sorun yaratabilir ama ben çok seviyorum. Birazcık karabiber ekleyeceğim tavuğuma. Şimdi bu bütün malzemelerimi tavuğumun içerisine aktarıyorum. Mısır koymayacağım dedikten sonra ben ne var ne yoksa doldurdum içine. Yoğurtlu sosumu da aktarıyorum ve karıştıracağım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben yaptım diye demiyorum. Mükemmel oldu. Bunu da dolaba bırakıyorum ve şu dağınıklığı topluyorum. Kamera arkası hep bu şekilde. Arkadaşlar metrobüs durağından açılışı tekrardan devam ediyorum. Misafirlerimi yolculadım. Can'la sözleşmiştik. Tam da denk geldi. Onlarla beraber iki durak geri geçtim misafirlerimle. Onları devam etti. Can da geldi şimdi. Şu arkamda görmüş olduğunuz cadde var. Hep mobilyacılar dolu. Birkaç tane tavsiyeyle, takipçilerimin tavsiyesiyle bir mobilyacıya gideceğiz. Sonra birkaç tane mobilyacı gezeceğiz, bakacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ömrüm geldi ömrüm.
Yani
Masken yamuk duruyor.
çok sıcak.
Çok sıcak. Su aradım yoktu ya. Satılmıyordu maalesef.
Arkadaşlar görüşmemiz bitti. Bayağı kafamıza yattı. Birkaç farklı bir şey için de İrfan Home'a geldik. Şimdi buradan da birkaç model ve fikir alışverişinde bulunacağız. Sonra bakın karşıda bir sürü mobilyacılar var. Oraları da bakacağız. En son bu akşam karar veririz herhalde bu kadar gezdikten sonra. Gitti mi hoşuna? Gerçek mi? Çok beğendim kaplaması, kaz ayaklı.
Sen onu mu göster? Güzel.
Çok güzel.
<laughs> Ben de buna bakarak şöyle yaptım.
Sen oraya baktın değil mi?
Şöyle yaptım. Açıkçası benim de hoşuma gitti. Sen gerçekten böyle gidince şok geçirdim.
<laughs> Ben bu tarafa geldim. Çok hoşuma gitti ama çok tatlı. Can hep karanlık mobilyalara baksa da ve beni
Bunu kaçırmayın derim.
Atacan.
çıldırsa da.
Bak. 1.
Size nasip olsun son gün.
1. 2 komodin, yatak başlığı,
2. Evet.
Evet.
karyolası ve şu dolap 8.000 lira.
Tamam anladım ama o dolap bizim odamıza nasıl sığacak bir tane?
Ayrıştırılabiliyor mu peki bu?
Yok. Hiçbirisi bir tane vardı ayrıştırılan.
Ayrıştırılmıyor.
O da yok zaten şu an.
Peki takım dışına alamıyoruz değil mi şöyle?
Nasıl?
<laughs> Hayatım ben koyu renkten kaçtıkça sağ ol yani.
Yok. Daha evvel olsaydı tek tek sipariş verir ama gene bu fiyatı bulurdu onlar.
Bu sandalye mercer gibi böyle. Bayağı güzel.
Hangi köşe için?
Sedir düşünmeden önce. Bak sedir şey yapmadan önce.
Şu tarz bir koltuk istiyorum ama tabii ne rengi ne kumaşı öyle değil. Sadece kalıp iskelet olarak öyle bir şey istiyorum. Ama bulamıyoruz. Yok maalesef ki.
Aramaya devam.
Haydi gidelim. Az önce bir mağazadan kaçtık ki ne mağaza.
Değil mi sen?
<laughs> O kadar pahalıydı ki anlatamam. Kaçtık, bayağı topukladık, Mert'e giriyoruz şimdi. Bu koltuk da hoş, arkaya doğru takla atıyor ve açılıyor ama istediğim bu da değil. İstediğim o da değil. O da değil. Ama istediğim bir şey buldum. Bakacağım. İnternetten bir daha bakacağız. Allah'ım mobilya bakmaktan beri gezmeden yorulup da evimize gittiğimiz günleri göstersin. Bu nasıl bir yorgunluk. Ne kadar karanlık ya. Hava karanlık.
Nasıl?
Ne kadar karanlık gözüküyor ekranım. Işığı mı karanlık? Neyse kızlar bir daha eve geldik. Baktığımız mobilyaların ölçülerini evde karşılaştıracağız. Ev küçük olunca mecburen böyle davranmak zorunda kalıyoruz. Haydi aç bakalım.
Hadi bismillah.
Şartelleri de kaldı bir tane. Hemen ölçelim. Mezurayı da dolaba bırakmıştım ben.
Bak o ölçü verdiğimiz dolap çok şık duracak burada Allah'ın izniyle. Neyse geçelim.
Kornişleri takmışlar.
Burayı yakalım. Aa, ya ben dedim ki bugün ben evi kilitleyip gittim kapısını.
Aha öyle.
Nasıl kapı kilitlenmemiş?
Tamam takmışlar kornişleri.
Ha iyi. Şu şeyleri de taksalar. Aa bir dakika, banyonun ışığı da mı yapılmış?
Takmışlar. Aynen aynen.
Ya hiç bakıyorum da görmüyorum. İyi, onu da değiştirmişler. Sadece şey kaldı.
Aynen.
Onu da taksınlar. Kilidi değiştireceğiz.
Şey, bana bırak da şeyde konuşayım. Bazı hani dokunuşlar yapmam gerekiyor ya.
Ne için? Anlamadım.
Klozetin dibi için Hatice. <laughs> Simsiyah seninle videodayız ama burayı kesip atacaksın zaten değil mi?
Ya hayatım ne yapayım? Ustalar çalışmış, klozetin dibi simsiyah. Oraya bir toz ruhu döküp bir bırakalım bir gün de.
Aa, buranın ışığı yok mu?
Yok.
Oraya.
Tüh, ölçeceğiz. Can Bey yine benim dediklerime gelmiştir. Mobilyacı da söylemişimdir, söylemişimdir. Yok demiştir. Dön dön. Bir de ne diyor bana biliyor musunuz? Benim kıyafetlerim çok sığamam ben diyor. Düşünebiliyor musunuz? Bunu benim demem gerekiyor ama kendisi söylüyor.
Çok gömlek giyiyorum ben genelde.
Çok gömlek giyiyorsun. Arkadaşlar kaç tane farklı gömlek ve tişörtte gördünüz?
Alışverişe çıkamayacak kadar yoğun onlar. Yoğun ve meşgul.
<laughs>
WhatsApp durumum bile hep meşgul yazıyor.
Hep öyle yazıyordu.
<laughs> Çünkü hep meşgulüm.
<laughs> Aferin sana. Çok acıktık.
Çok.
Evde sabah yaptım. Ay masamı çekmeyi unuttum. Çok güzel masa hazırladım. Mükemmel hazırladım. Niye çekmeyi unuttum ya? Sineklik ölçüyordum çünkü masa çekmem gerektiği sırada. Ya var mezurayla yaşar oldum artık. Öyle bir bağım var ki ben mezurayla hiç bu kadar temas halinde olmamıştım. Çok komik gerçekten.
Ben de şeyleri çok iyi öğrendim. Yani o kadar hızlı bir şekilde çarpım yani çarpma, kesme, bölme, toplama, çıkarma işlemini.
<laughs> Şey bir de o kadar araştırdık ki mobilya işini. Mesela soruyoruz bunun ray sistemi kanguru mu?
Kolay gelsin.
Hani ray sistemi ne bilmiyorum ki diyor satıcılar bize.
<laughs> Menteşe, menteşe, kanguru menteşe mi bu?
Biz diyoruz ki kanguru diyoruz, menteşe diyoruz. İşte hani biz söylüyoruz artık.
Bu kanguru menteşe ya dedim. Kız diyor ki <laughs> bilmiyorum diyor, bana bakıyor.
Evet, çalışan bilmiyorum diyor. Biz biliyoruz ama bakıyoruz, açıyoruz, kapatıyoruz. Ha diyoruz bu böyle.
Aynen.
Daha tecrübeli olduk. Yani eğer ki mobilyacılara eleman gerekiyorsa <laughs> bizim ikimizi düşünebilirsiniz. Çok ciddi söylüyorum.
Aynen.
Çok bilgiliyiz bu konuda.
Aynen.
Çok araştırdık.
Ve ceviz ağacının inanılmaz bir görüntüsü var arkadaşlar. Ceviz ağacını tercih edin ve kanguru menteşeli olmasına dikkat edin. Kanguru menteşe dolabın sertçe kapanmamasının önüne geçiyor. Ve menteşe uzun ömürlü oluyor.
Aşağıdan gidelim, çiğ köfte almayacağız mı?
Buradan dönmesi.
Ay, yolu uzatırız. Ayaklarıma kara sular indi. Aa, bunun da mobilyalarının gelmesi var, çeyizinin yerleşmesi var. Aa, bu arada çok acele ediyorsunuz diye düşünen birçok takipçilerimiz vardı.
Su gibi geçecek inşallah.
Evimiz küçük olduğu için, özele girdiği için birçok şey. Şimdi de küçük evin kiracısını zaten özel yaptırma diye yorumlar birikecek. Bir yaptırmak istiyorum. Ama yaptırdığım bütün mobilyalarımı da diğer evimde inşallah, yani ev alır da çıkarım inşallah buradan. Sadece o şartla çıkmak nasip olsun bana en kısa zamanda. Başka bir evde kullanabileceğim şekilde yapıyorum. Mesela biz bugün bir sürpriz olsun, onu söylemeyeyim. Bir ölçü verdik salon için. Farklı bir konseptte bir şey yaptırıyorum. Onu tek parça değil iki parça yaptırdım ki küçük küçük her tarafa sığar. Yan yer olursa ikisi yan yana da sığar. Ama hani iki parça olsun. Bir tanesi en azından sığsa diğerini birisine kullanmaya verebileceğim bir ürün diye düşündüm. Böyle ben şey mantığına çok karşıyım. Kiracısın, evini boşaltma. Kiracısın ama bu eve göre mobilya alma. Tam eve göre alınmaz ama insanın isteğine göre bence alınması gerekiyor. Çünkü hayır, sadece kafanı yastığa koyup uyumak için o eve o kirayı ödüyorsan tamam, ama yaşamak için senin o evin yaşam alanınsa senin ve o alanda huzurlu olmak istiyorsan yaptıracaksın. Başka bir alternatif bence yok.
Yani tabii canım.
Yaptıracaksın Can. Karanlık görükmüyor. Görükmüyoruz.
Yani yeri geliyor insanlar iş yerlerinde ufak dokunuşlar yapıyorlar. Neden? Çünkü iş yerlerinde kendilerini daha pozitif hissedebilmek için. Çünkü o yaşam alanına kalite katabilmek için. Kaldı ki biz kendi evimiz yani. Yani ana yerimiz. <laughs> Yani biz yapmayacaksak
Evet. Ay çok karanlık. Hı. Çok karanlık. Sokak lambaları da yanmıyor.
hadi
Antalya'ya götürüyor beni tatile. <laughs>
sürpriz olacak. <laughs>
Sürpriz. <laughs> Şimdi Can yemeği almaya gitti. Normalde çiğ köfte yiyecektik. Döner öyle bir koktu ki döner alıyor. Ben de eve geçeyim dedim, namaz gecikiyor. Şey diyecektim. Can dedi ki videoyu kapattıktan sonra hayatım Antalya nereden çıktı dedi. Dedim ki sen az önce dedin ya Ankara'ya dedim dedi. O da şöyle çıktı. Ikea'da istediğimiz mobilya parçası, istediğimiz o parçayı bulamazsak Ankara'ya kadar gideriz mantığıyla ben seni Ankara'ya tatile götürmek istemiş bana. Üzüldük mü çok. Hiç Ankara'ya tatil olur mu? Arkadaşlar yok döner.
Yok ya, Seyfullah abinin.
Şöyle bir sunumu oluyor.
Seyfullah'ın döneri. Sana da sistem yapıyor.
Maydanoz ve limonla süslemiştim.
Sana da sistem yaptı. Ali yazdı mı onu?
Bu süslediklerinden kalanlar. Bir de salatam gerçekten çok güzel.
Zeytin ketçabını çok
Misafirlerim de çok
Ay, o aynen
koymuştur.
beğendi. Şimdi Can da bize döner söyledi.
acısını bak.
İçecekleri de çıkartıyorum. Öyle hep beraber aperatif bir şekilde hazır atıştıracağız.
Bayağı
Bunun devamı var. Hatta şurada göstereyim. Ben sadece size sunum olarak göstermek için iki tanesini tabağa koydum. Kapanış konuşmasını yapmak üzere Hatice Hanım'ı koltuğuna davet etmişizdir. <laughs> Böyle son birkaç günün konusu mobilya, özel ölçü, mobilya falan, koltuk derken biliyorum sıktı sizi, sıkıldınız. Ben de <laughs> sıkıldım bu durumdan birazcık. Darlandım, sıkılmaktan ziyade çok darlandım gerçekten. Ev küçük olunca böyle oluyor. İnşallah çözümlenecek. Bugün koltuğumuza ve ev için özel yaptıracağımız mobilyaların adresine karar vermiş olduk. Dayanın, birkaç gün daha dayanın, birkaç gün daha bu şekilde geçebilir. Ama haftaya bugün inşallah orada oluyorum. Daha ablamın ve Fatma'nın bile haberi yok. Sizler bu videoyu 8'de izliyorsanız sizler ablam ve Fatma'dan daha önce öğrenmiş olacaksınız. <laughs> Onlarla biz genelde sabah 9.30-10'da kahvaltı sofrasında her sabah görüntülü bir konferans görüşmesi yapıyoruz. O zaman söylüyoruz gün boyu haberleri. Sabah haberleri sunuyoruz hepimiz birbirimize. Yani onların da daha haberi yoktu. Saat 10 gibi falan anca öğrenirler. Şöyle düşündük. Yani Fatma'yla daha önce konuştuğumuz için böyle Ordu'ya aldım. Ablama da sormadım ama Ordu'ya geçerim. Ayın 7'si mi oluyor, 8'i mi oluyor Perşembe günü. Fatma da gelir. Bir iki gün ablamla takılırız, sonra geri döneriz diye düşündük köye. Öyle. Köyde yani artık sizin mobilyayı da eşyada sıkmayacağım. İnşallah köyden gelince ama tüm hızıyla her şey devam ediyor olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Can sıkıcı haberlerle karşı karşıya geldiğimiz kötü birkaç gündü. Söylenecek aslında çok da bir şey yok. Hepimiz söylenmesi gereken söyleneceği, sosyal medyada ya da aile ilişkilerimize kendi aramızda fikir yürütüp elimizi açıp dualarda bulunduk. Mevlam soylarını kurutsun inşallah diyorum. İyi insanların sayılarını da çoğaltsın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.